Evet, merhabalar sevgili spor sever arkadaşlar. Şimdi bu akşam hem muhabbet edeceğiz, hem bir taraftan da spor yapacağız, hem de kimle spor yapacağız? Ta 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 ta. Kızım Ece ile spor yapacağız.
Merhaba.
O da benimle beraber bu akşam spor yapmak istedi. O yüzden bu videoda o da yer alacak. Onun böyle küçük dumbbell'ları var bak orada. Ege ile Ece'nin çalıştığı o dumbbell'larla şimdi ufak ufak böyle kollarını çalıştıracak, tamam mı? Ben de ne yapacağım bu akşamki idmanımda? Sırt yapacağım, trapez yapacağım, kanat yapacağım. Ve idmanımı tamamlamış olacağım. Şimdi ilk setten yavaş yavaş başlayalım bakalım. Sen de o dumbbell'ları al kızım. Onları. Tamam mı? Onlarla şöyle çalışıyordun ya. O şekilde çalış. 20 tekrar yap. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Önce hafif ağırlıklarla yapıyoruz ısınmak için. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 20. Ben bench press kategorisinde katıldığım için yarışmalara en iyi bir ritim sağlayabilmek için en önemli kas gruplarından bir tanesi sırt kasıdır. O yüzden sırt kasını, trapez ve kanat kasını, yani lat dedikleri kasları çalıştırmayı ihmal etmemek gerekiyor. Şimdi 4 set yapacağım ben bunu. Tabii bütün setleri tek tek yansıtmayacağım videoya. Ama her yaptığım hareketi az kilodan çok kiloya doğru 4 set halinde yapacağım. 4 set enseye, 4 set öne. Sonra halat çekiş. Burada gördüğünüz halatla. Şeyi yaptırdım demirci bir arkadaşa. Şu görmüş olduğunuz aparatı. Normalde bunlar satılıyor şeyde ama hem beklemek istemedim hem de 200-250 lira civarında falan ben bunu 50 liraya yaptırdım ve gayet de işime geliyor. Tesadüfen de bu renge boyamış arkadaş. Ekipmanımla da uyum sağladı. Şuradan şu şekilde takıyorsunuz ve sizin salondaki kanat çekiş diye adlandırılan hareketi size gayet de güzel yaptırıyor. Burada gördüğünüz gibi. Bunu da 4 set yapacağım. Sadece ilk setini sizinle paylaşıyor olacağım. Hadi kızım sen de başla. 1, 2, 3. Hadi. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20. Bu arada yeni bir imaj yaptık. Top sakal bıraktık. İyi yorumlar geldi. Siz de yorum yapabilirsiniz videonun altına. Yakıştığını söylediler. Ben de biraz daha böyle devam edeceğim. Şunu söyleyeyim. Şimdi mutlaka böyle bir yorum gelecek. İşte ya bir idman yapıyorsun, ağırlık çalışıyorsun ama kocaman göbeğim var diye. Evet, göbeğim var. Bununla ilgili benim de bir sıkıntım yok. Benden çok var. Başka arkadaşların sıkıntıları oluyor daha çok. Şöyle söyleyeyim. 19 Kasım'da Dünya Şampiyonası var. Moskova'da, Rusya'da. Buradan Türk takımı olarak 4-5 arkadaş birleşeceğiz. Murat hocamızın organizasyonunda Moskova'ya yarışmaya gideceğiz. Ben o yarışmada da 100 kilo sikletinde katılmak istiyorum yarışmaya. Dolayısıyla şu anda 94 kiloyum. Yani yavaş yavaş aslında 91'den geldim. Bu kilo aldım biraz. 94 oldum. 98'e kadar çıkmayı hedefliyorum. O yüzden kilo alırken de bir miktarda göbek oluyor tabii ki. Biz vücut geliştirme sporu yapmıyoruz. Bunu defalarca söyledim ama tekrar edeyim. Powerlifting yapıyoruz. Bizim için önemli olan ağır kaldırabilmek. Yani aslında bizim için adelemizin gelişiyor olması ikincil bir fayda. Yani ağırlık kaldırmak bizim hedefimiz. Adele de böylece gelişmiş oluyor zaten. Dolayısıyla o yüzden bu yorumlara da yorum gelmeden daha böyle cevap vermiş olayım. Biraz daha kilo alacağım. Yarışmadan sonra tekrardan gene 90-91'lere düşeriz. Evet, bu durumu da böyle açıklayayım. Evet, şimdi halat çekiş yapacağız. Bu halatı da aslında orijinal hani spor mağazasından aldığım bir şey değil. Bir nalbur arkadaştan aldım. Şöyle bantladım ve gayet güzel de halat çekiş işini yapıyor. Ben burada şunu şöyle yapıyorum. Yerler mat. O yüzden dizleriniz acımıyor, yumuşak yani. Şu şekilde koyup şöyle karnına çekiş yapıyorum bunu da kanat için. Daha çok kanada vuruyor. 1, 2, 3, 4, 7, 8. Oh. Ece şimdi dumbbell'larla böyle bel çalıştıracak. Kendini zorlamadan şöyle dur aynaya doğru. Sağa ve sola. Hadi. 1, 2. Kollarını kaldırmadan. Evet, Ece Hanım orada. Ben yan bölge çalışırken ben de burada trapez çalışacağım. Evet, sırt kanat yapmıştık. Şimdi sıra geldi trapeze. Trapezle çene altına çekiş ve dumbbell yapacağız. 4'er set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arada şu şekilde esnetmekte fayda var. Bu hareketi yaparken kafayı sağa sola çevirmeyeceksin. Sadece kafayı geriye atmakta fayda var. Trapezleri öne çıkaracaksın. Yaptığın ağırlık trapezlere vursun, trapezleri çalıştırsın diye. Evet, birinci set bitti. Devam ediyoruz. Çene altına çekiş yaptık trapez için, trapez kası için. Şimdi de dumbbell çekiş yapacağız. Bu da çok iyidir. Trapezleri iyi çalıştıran bir harekettir. 20'şer kiloluk dumbbellları alıyoruz. Şöyle yanımıza. Bunu bu şekilde çevirenler de var. Ama ben daha çok önden geriye doğru çekmenin daha faydalı olacağını düşünüyorum bu kas grubu için. Evet. Bunu da 3 set yaparız. Şöyle sırtımıza bakalım nasıl görünecek. Evet. Güzel çalıştı. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Benim bir tek karın bölgesi hareketim kaldı. Mekik hareketi yapacağım. 3x20 her idmandan sonra yaptığım gibi. Karın bölgesini güçlendirmek için yapacağım. Göbeğimi eritmek için değil. Öyle bir derdim yok, sıkıntı yok. Evet, şimdi bu sefer bir değişiklik yapacağız. Videonun kapanış konuşmasını kızım Ece yapacak. Bakayım sizlere mesajı var. Sizlere neler söyleyecek.
Teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece kanalımızdaki videolardan ilk senin haberin olur.
Videolarımızı izleyin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.